Poyraz Hoca'ya hoş geldiniz. Bugün çıkarma işlemi nasıl, yani tüyolar, notlarınızı güçlendirecek tüyolar. Çıkarma işlemi geriye doğru sayma gibidir aynı. Mesela dokuz eksi beş, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, dört kalıyor. Geriye sayma gibidir. Şimdi şöyle kalemimi alayım. Şu üstteki eksilen, eksilen çıkandan daima büyük olmalıdır. Alttaki yani çıkan sayı çıkan sonuçta fark. Eğer eksilen sayı diyelim böyle sağdan başlanıyor normalde. Bu bundan küçükse, şu diyelim birler basamağı, bu bundan küçükse, bu bundan küçükse buradan şu yandaki onluktan bir tane onluk alıyor. Yani bu diyelim bir, bu dokuz. birden dokuz çıkmaz. on ekliyoruz. on bir, on birden dokuz çıkar, iki oluyor. Böyle bir şey. Yani mesela örnek altıdan dört çıkar mı? Çıkar. Sayıyoruz böyle. iki. ikiden sekiz çıkmaz. Yandaki sayıdan onluk alıyoruz. Yandaki sayı dört oluyor. Burası on iki. on ikiden sekiz çıkar. dört. Burası dört kaldığı için dörtten iki çıkarıyoruz. Kaç yapıyor? iki. ikiden yine sekiz çıkmaz. Bu on iki oluyor. Burayı da buradan onluk aldığımız için kapanıyor. dört. Cevabımız dört bin iki yüz kırk iki. Sağdan sola doğru devam ediliyor. üçten bir çıkar iki. dokuzdan altı çıkar üç. beşten üç çıkar iki. dörtten sekiz çıkmaz. Az önce anlattığım gibi burası burası on dört oluyor. Burası bir oluyor. Düşüyor yani. Buradan onluk alıyor. Ufak bir molanın ardından geldim. on dörtten sekiz çıkar altı.
Anne.
altı kalıyor. Arkadaşlar kusura bakmayın kuzenim. on dörtten sekiz çıkar. Dediğim gibi altı. birden bir çıkar. sıfır. sıfırı koymaya gerek yok. Çünkü sıfır başta olunca bu baştaki sıfır sayılmıyor. Şu son rakamları okuyoruz. sekizden iki çıkar altı. dokuzdan sekiz çıkar bir. beşten dört çıkar bir. dokuzdan üç çıkar altı. üçten iki çıkar bir. Biraz yamuk oldu. Şimdi geldik buraya. Şu son bölüme geldik. Birazcık uzaklaştıralım. Tamam. Gözüküyor. Şimdi üçten dört çıkmaz. Dediğim gibi burası on üç oluyor. Şuradan bir onluk alıyoruz. Burası sıfır kal kalmıyor. Burası dokuz kalıyor. Bunu anlatacağım şimdi. on üçten dört çıkar dokuz. Burası neden dokuz oldu? Çünkü bu bir sıfır oluyor. Sıfırdan hiçbir sayı çıkmayacağı için bir tek sıfır çıkıyor. Sıfırdan hiçbir sayı çıkmayacağı için burası bire düşüyor. Burası sıfır oluyor normalde ama yandan onluk alacağımız için dokuz oluyor. dokuzdan sekiz çıkar bir. Evet, buradan birden dokuz çıkmayacağı için burası on bir oluyor. Yandaki yedi oluyor. on birden dokuz çıkar iki. yediden iki çıkar beş. dörtten üç çıkar bir. Şimdi geldik buraya. Burası ikiden iki çıkar sıfır. ikiden dokuz çıkmaz. Burası on iki. Burası da beş oluyor. beş. on ikiden dokuz çıkar üç. beş. beşten sekiz çıkmayacağı için yandan bir onluk alıyoruz. Burası bir kalıyor. Burası on beş oluyor. on beşten sekiz çıkar yedi yazdık. birden dört çıkmaz dediğim gibi. Burası dörde düşüyor. Bir tane onluk alıyoruz. on bir oluyor. on birden dört çıkar yedi. dörtten üç çıkar bir. Buramızın cevabı, bur-, buranın, buranın cevabı on yedi bin yedi yüz otuz.
Şimdi geldik son soruya. dörtten beş çıkmaz. Ne yapıyoruz? Buradan bir onluk alıyoruz. Bu beş bu arada. Bu beş. Buradan onluk alıyoruz. Burası yediye düşüyor. Burası da on dört. on dörtten beş çıkar. dokuz. yediden beş çıkar. iki. Burası beş. Tekrar söyleyeyim. Yanlış yapmayın. Burası dokuzdan dört çıkar. altı. Ay pardon pardon çok özür dilerim. beş. birden sekiz çıkmaz. Burası sıfır kalıyor. Burası on bir. on birden sekiz çıkar üç. Ve işlemimiz bu. Başka örnek bir tane daha hazırlayayım. Mesela e, elli altı bin üç yüz on ikiden kaç çıkaralım? on bir bin dokuz yüz seksen dokuz çıkar. ikiden dokuz çıkmaz. Burası on, on iki. on ikiden dokuz çıkar. üç. bir. Burası sıfır kalıyor. sıfır. sıfırdan sekiz çıkmayacağı için yandan bir onluk alıyoruz. Burası iki oluyor. sıfır on oluyor. ondan sekiz çıkar iki. ikiden dokuz çıkmaz. O yüzden burası on iki oluyor. Yandaki beş oluyor. on ikiden dokuz çıkar üç. beşten bir çıkar dört. beşten bir çıkar yine dört. Cevabımız buydu. Daha fazlası için abone olmayı unutma. Daha fazla için, daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Videom bu kadardı. Sonraki videomda toplamayı işleyebilirim. Eğer bu videoya on like gelirse toplamayı işleyeceğim. Böyle eğitici videoların sonra toplama, bölme, başka şey o kesirler, onları böyle şeyleri çalıştırabilirim. Ben de bazenleri çalış, çalışıyorum. Çünkü ben de, herkes hata yapar. Her insan hata yapar. Videomuz bu kadardı. Buradan bu arada ekran görüntüsü alıp yapabilirsiniz. Daha fazla böyle bir video gelmesini istiyorsanız abone olun. Abone olun yeter. Like istemiyorum. Abone sayımıza bağlı. Görüşürüz. Bay bay.